Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir tane oyun oynayacağız. İsmi Clash of Clans. Arkadaşlar, altın depo su yükseltmesi bitmiş. Gördüğünüz gibi benim köyüm burası. Arkadaşlar, grubumu gösteriyorum. Arkadaşlar, Vakvakördek. Grubun adı da Vakvakördek. Benim adım da Vakvakördek. Arkadaşlar, girmek isterseniz gruba Vakvakördek ismini yazabilirsiniz. Arkadaşlar, şimdi biz tekneyle öbür bölgeye gidelim. Burada birkaç barbar var. Saldırırım arkadaşlar. Şu an onlar benim burada olduğumu bilmiyor olabilir. İlk önce şuraya koyacağım barbarları. Hepsi şu an gitti. Barbarlar bayağı bir götürdü. 1 million trillion quadrillion minutes later. %100 hasar vermişiz. Arkadaşlar, eve dön diyelim. Arkadaşlar, şimdi ben savaşı hazırladım galiba. Evet, hazırlamışım. Bu savaşı yapacağım, sonra başka oyuna geçeceğim. Gördüğünüz gibi 7000 parası var az. 34.000 iyi, tamam. İlk önce uçan balonları bırakacağım, sonra devleri. Bomba iskeletleri etrafa yayayım. Arkadaşlar, Haaland güncellemesinde gelen bu futbolcuyu gördüğünüz gibi çoğu şeyi tekliyor. Bir tane okçu, bir tane de barbar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an istila ediyoruz. Ama bombalar goblinleri öldürüyor. Şu an %28 hasar vermişiz.
Arkadaşlar şurada yazıyor. Arkadaşlar şurada yazıyor. Savaş bitti, yenilmişim. %32 hasar. Tamam, eve dön deyip çıkalım oyuna. Şimdi oynayacağımız oyun arkadaşlar bu. Oyun başlıyor. Arkadaşlar oyundaki amacımız işte sona ulaşmak. Gidiyoruz, gidiyoruz ve arkadaşlar şu an orkların üstünden zıplayarak gidiyoruz. Buraya gelirsem zıplayacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an ilerlemeye devam ediyoruz. Birazdan ateşli olacaktı. Yetişemedim. Balinalar rip. Taşa saplandık arkadaşlar. Bunu da 4 tur oynayacağım. Sonra başka oyuna gireceğim. Arkadaşlar çok şanslıyım. Demin çünkü ta havadan düştü ve bir orkun üstüne geldi. Kafasına yaptım iki kez. Arkadaşlar bebiş orklara yazık oldu. Arkadaşlar ya da şimdi çıkacağım. Arkadaşlar şimdi oynayacağımız son oyundan bir önceki oyun ise Akinator. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Akinator. Kimi sorsam arkadaşlar Kaiser'in bardağını soracağım. Hayır. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Yok. Hayır. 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 Ay biliyorum. Kaiser'in vardı. Hayır. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Hayır.
Bilmiyorum. Hayır. Evet. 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 Bilmiyorum. Rengini hatırlamıyorum. Evet. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Kazer'le bunun ne alakası var arkadaşlar? Arkadaşlar, şimdi kendi YouTube kanalımı soracağım. Arkadaşlar, kendi YouTube kanalımı soruyorum şimdi. Arkadaşlar, kız değil. Evet. Hayır. Evet. Hayır. Daha değil. Evet, kendimi tanıyorum. Evet. Evet. Hayır. Dur. Evet. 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 Hayır. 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 Yanlış bildi. Arkadaşlar, şimdi son olarak final Geometry Dash oynayacağız. Arkadaşlar, benim asla geçemediğim bir şey var. Bu. The Tower. Birinci seviyeye geçtim. O çok kolay. Şu bayağı bir zor. Arkadaşlar, şu an zor değil. En sonu zor işte bunun. Arkadaşlar, gidiyorum. Kuru kafa benim arkadaşlar. Şu an hala gidiyoruz. Yetiştik arkadaşlar demin son anda. Hayır. Öleyim de yeniden doğayım. Arkadaşlar, gidiyoruz. Son anda yetişemedik. Gidiyoruz. Hayır. Yine yetişemedik. Arkadaşlar, geçiyoruz şu an. Koş. Arkadaşlar, gidiyoruz. En zor kısma geldik. Tıklıyorum ve giriyorum. Arkadaşlar, burası çok zor. Bak, basmayın diyor ama biz ne yapacağız? Tabii ki de basacağız. Arkadaşlar.
Arkadaşlar geçiyoruz. Oraya geçemediğimiz için buradan. Arkadaşlar çok gıcık bir bölüm. Geçtik. En zor bölge geldi işte sırada. Arkadaşlar buradan bakınca kolay gözüküyor ama gerçekte hiç de kolay değil. Arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci deneme. Hızlıca gitmemiz lazım arkadaşlar. Arkadaşlar ölmememiz lazım. Gerçi zaten ölmüşüm. Kuru kafayım ben. Kuru kafa ölmüş ama yeniden ölmeye çalışıyor. Arkadaşlar bu da olmazsa artık sonuna geleceğiz videonun. Tüm paraları almam lazım. Arkadaşlar şu an deniyoruz. Arkadaşlar demin az kala ölüyordum. Hayır. Parayı alamadım demin. Arkadaşlar sona yine geldik. Hayır hayır ölüyordum. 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 Arkadaşlar görüşürüz. Video sona erdi ve bay bay.